Trive Yatırım'dan herkese merhaba. Günün sonuna gelirken bugün piyasalarda çok da fazla bir hareket olmadığını gözlemledik ama önemli veriler geldi. Özellikle Avrupa kanadında enflasyon rakamı açıklandı ve Avrupa'da da enflasyonun yeniden zirve seviyelere yaklaştığını, hatta üzerine doğru geçmeye başladığını görüyoruz. Bu da tabii ki biraz sonra detaylarına gireceğiz ama en önemli kalem ilk başta enerji, sonrasında da gıda fiyatlarındaki artış. Bu biraz daha aslında gıda fiyatlarındaki artış hem enerjiden kaynaklanıyor olsa da bir taraftan da kuraklıktan kaynaklanmasından dolayı da ilerleyen döneme ilişkin olarak biraz da endişe verdi diyebiliriz. Amerika kanadına baktığımız zaman orada da bugün A D P'nin istihdam rakamlarını bekliyorduk. yüz otuz iki bin kişilik bir artış olduğu gözlemlendi. Bunun da fiyatlar üzerinde şimdilik bir etkisi olmadığını izliyoruz. Genel itibariyle aslında bugün Fed başkanlarından Mester'ın konuşması da vardı ve Mester da diğer Fed başkanlarının yapmış olduğu gibi ilerleyen dönemde faiz oranının artmaya devam edeceğini ve iki bin yirmi üç yılı içerisinde belki sonbahara doğru faiz oranlarını düşürme ihtimalinin olduğundan bahsedildi. Ve bu yine bir sıkı para politikası mesajı olarak algılanması bakımından önemliydi. Bundan sonraki süreçte artık Amerika'da açıklanacak olan istihdam rakamı ve enflasyon rakamı Amerika Merkez Bankası'nın Eylül ayı sonunda yapacağı toplantıda alacağı para politikası kararı için oldukça önemli olacak. Ama bugün biraz daha piyasadaki hareketler enerji tarafındaki gelişmelerle şekil kazandı diyebilirim. Altın tarafında kısmi bir hareket vardı ama önemli hareket petrol tarafında yaşanmış durumda. Euro dolar ve dolar endeksi biraz daha sakin bir seyir içerisinde gerçekleşti. Şimdi, e, Avrupa bölgesinde açıklanan rakamın detaylarına baktığımız zaman dokuz nokta birlik bir enflasyonda artış oranının tahmin edildiğini görüyoruz. Burada da en büyük kalem şüphesiz enerji tarafında yüzde otuz sekizden fazla yaşanan bir artıştan kaynaklanmış durumda. Diğer tarafta ise gıda, alkol ve tütün mamullerindeki fiyat artışının enflasyonu yukarı yönde tetiklediğini görmekteyiz. Ve ülkeler bazında baktığımız zaman burada özellikle Estonya'da yüzde yirmi beşe varan bir enflasyon oranı olduğu gözüküyor. İspanya'da yüzde on, Litvanya'da yüzde yirmi. Ee, yani Doğu Avrupa ülkelerinde enflasyon oldukça sert bir şekilde devam ediyor. Batı Avrupa ülkelerinde nispeten daha az olsa da, e, daha önce sıfır nokta dörtlerde gördüğümüz Malta'da bile enflasyon oranı yüzde yedi nokta bir seviyesinde tahmin ediliyor ve, e, özellikle bu noktada Portekiz'de yüzde dokuz nokta dört seviyesine ulaşmış bir enflasyon oranı var. Fransa'da altı buçuk, e, gibi. Avrupa genelinde aslında enflasyon oranları Doğu Avrupa ülkelerinde daha fazla olurken Batı Avrupa ülkelerinde yine bir yüzde dokuz, yüzde sekiz civarlarında enflasyon olması politika faizinin önümüzdeki toplantıda arttırılabileceğini bize gösteriyor. Bununla beraber de Euro dolar cephesinde enflasyon rakamı sonrasında kısmi bir toparlanma oldu ve fiyatlar bir seviyesinin üzerine yükseldi.
Diğer taraftan bugün Amerika kanadında, Amerika kıtasında açıklanan verilere baktığımız zaman A D P rakamı geçtiğimiz ayın aşağısında geldi. Bu da ilerleyen dönemde bir ekonomik aktivitede yavaşlama olabileceğini bize gösteriyor. Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi de bunu gösterirse ekonomik olarak bir yavaşlama beklentisinin artık biraz daha yakın bir vadede gerçekleşebileceği ihtimalini canlandırabilir. Bu da tabii emtia cephesinde altın, gümüş gibi ürünlerin fiyatını yükseltme potansiyeli taşınıyor ama diğer taraftan da daha önceki yayınlarda bahsettiğimiz gibi para politikasındaki sıkılaşmalar emtia fiyatları üzerinde de tam tersi aşağı yönlü bir etki oluşturmakta. Kanada tarafında da bugün e, ekonomik büyüme rakamlarını açıkladı, açıkladılar. Yıllık bazda yüzde üç nokta üç seviyesiyle e, bir önceki döneme göre pozitif gelmiş olsa da beklentilerin altında gelen bir ekonomik büyüme rakamı ilerleyen süreçte ekonomik aktivitede yavaşlama olabileceğini bize gösterdi. Yarın ekonomik takvime baktığımız zaman çok önemli diyebileceğimiz bir veri yok. Haftalık istihdam verileri Amerika'da takip edilecek. Onun haricinde yine Avrupa bölgesinde açıklanacak olan P M I rakamlarını izliyor olacağız ama P M I rakamları tabloda gördüğümüz gibi ellinin altında seyrediyor ve elli eşik değerinin aşağısında olması ilerleyen dönemde şirket yöneticilerinin karar alırken biraz daha muhafazakar tarafta olduklarını, biraz daha ekonomik aktivitede canlanma beklemeyip, e, mevcut durumu koruma içerisinde olduklarını göstermesi bakımından önemli. Eğer tablo değişmez ve ellinin aşağısında veriler gelirse Euro dolar paritesinde yarın bir geri çekilme görebiliriz. Teknik olarak Euro dolar paritesine bakacak olursak özellikle, e, Euro dolar paritesinin Şubat ayından bu yana devam eden, yani bir on dört bir on beş bölgesinden başlayan düşüş trendinde hala içerisinde hareket ettiği gözükmekte. Aşağı alanda bir bölgesi üzerinde bir tutunma çabası var. Özellikle çok uzun süredir bir bölgesinin aşağısına geçmeyen Euro dolar paritesi hem enflasyon tarafındaki, e, olumsuzlukla beraber bir de zayıf euronun eklenmesiyle satın alma gücünün düşmesi bakımından Avrupa ekonomisi üzerinde biraz daha negatif bir etki oluşturuyor. Bundan dolayı belki önümüzdeki toplantıda E C B Başkanı Lagarde'dan daha şahin mesajlar görebiliriz. Çünkü daha öncesinde yaptığı açıklamalarda biraz daha ekonomik aktivitenin izlenmesi gerektiği, çok hızlı karar verilmemesi gerektiği gibi vurgular vardı ama Fed'le beraber belki bu toplantıda da E C B'nin şahinleştiğini görürsek yukarı yönlü hareketlerde düşüş trendinin geçmiş olduğu seviye olan, yani yaklaşık olarak bir sıfır iki bölgesine doğru hareketlerin hız kazanma ihtimali var ama bu biraz daha orta vadeli bir senaryo olarak konuşulabilir. Kısa vade için önemli olan bölge bir sıfır bir seviyesi, bir sıfır sıfır doksan arasındaki bölge. Eğer bu bölgenin üzerine geçilmeye başlanırsa kademeli bir şekilde bir sıfır iki, bir sıfır iki altmış kapısı açılacaktır.
Ama uzun vadede Euro dolar paritesinin tekrar yükseliş eğilimine başlaması için Şubat ayından beri devam eden trendin üzerine geçmesi, yani bir sıfır ikilerin üzerine yerleşmesi gerekiyor ve bunun için de şu anda çok bahsedebileceğimiz bir senaryo yok. Çünkü Avrupa tarafında sabahki yayınlarda da bahsetmiş olduğumuz gibi enerji krizi, enerji krizine bağlı olarak elektrik üretim fiyatlarının son o yılların on katına çıkmış olması kış ayları gelirken biraz daha hem hükümetleri hem de özel sektörü zorlayacak gibi gözüküyor. Özellikle Fransa ve Almanya'nın Rusya'dan ithal etmiş olduğu doğal gaz miktarındaki azalma ve L N G fiyatlarının artıyor olması elektrik fiyatlarını yükseltiyor. Elektrik fiyatlarının yükseltmesi ise biraz daha kapasitelerde, üretimde düşüşü meydana getirebilir. Bununla beraber de ekonomik durgunluk gün yüzüne biraz daha çıkmaya başlarsa o zaman Euro dolar paritesinin düşüş trendini kırmadığını ve belki de yükseliş yaşanırsa bir sıfır iki bölgesinden tekrar tepki satışları geldiğini görebiliriz. Bundan dolayı orta uzun vadeli hareketler için burada belirtmiş olduğum düşüş trendi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Cuma günü yine Amerika tarafında açıklanacak olan tarım istihdam verisinin seyrine bağlı olarak paritedeki hareketler şekil kazanabilir. Ama şu an biraz daha bekle gör havası var. Yaşanabilecek geri çekilmelerde de en yakın destek seviyesi olarak bir bölgesini takip ediyoruz ama bir bölgesinin kuvvetli bir alan olmadığını belirtelim. İlerleyen süreçteki gelişmelerle yeniden Trive Yatırım YouTube kanalında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.